Halil Zeynep'in yanında iyi hissediyor. Aksini iddia etmek için kör olmak lazım.
Böyle bir şey olamaz. Herkese ispat edeceğim. Onun projesini satın almak istiyorum.
Beyaz gül barışı, narinliği ve dinginliği temsil eder. Tasavvufta ise aşkın mihrabıdır. Lavanta ise ihtişamın ve gücün sembolü. Ama aynı zamanda ölümsüz aşkla, ömür boyu bağlılıkla ve sadakatle de tanımlanır.
İnsanın aklı başka, gönlü başka konuşur.
İsim düşündün mü?
Ay ışığı gibi.
Benim aklımda bir fikir var aslında. Ay ışığı.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.